Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de sizlerle Python döngü yapılarından bahsedeceğiz. Fakat öncesinde if ile ilgili if else'lerle alakalı bir iki soru çözelim isterseniz. O soruların çözümünden sonra da şeye geçelim. Döngü yapılarına geçelim. Hemen ekranımızı açalım. If else şöyle üzerinden bir hızlıca geçecek olursak, hem bu arada yayına katılacak arkadaşlar da katılırlar. If'ler koşul ifadeleriydi. Yaş 18 ise bunu yazdırıyordu. Yaşı daha büyük bir değer, örneğin 14 yazdırdığımızda bize herhangi bir sonuç vermeyecektir. Ama 18 ya da büyük yaptığımızda, örneğin 19 yaptığımızda bize reşitsiniz ifadesini verecektir. Peki koşul sağlanmıyorsa o zaman else devreye gidiyordu. If ile biz bütün ihtimalleri yapmışsak, yani 18 ve büyükse reşitsiniz dedi. Onun dışındaki her şey reşit değilsiniz olacaktır. Dolayısıyla burada if else yapısını kullanırız. İhtimal birden fazlaysa, örneğin not 90'dan fazlaysa çok başarılı, 70'ten fazlaysa başarılı ama 70'in altında kalmışsa daha fazla çalışmalısın. Yani iki seçeneği tamamladığımızda geriye kalan tüm seçenekler daha fazla çalışmalısın olarak karşımıza çıkacaktı. Şimdi burada da koşullu ifadelerde operatörler vardı. Karşılaştırma operatörlerini biz kullanıyor idik. Karşılaştırma operatörlerini ekranla ilgili arkadaşlar şey yapmazsanız sevinirim. Ekrana çizgi çizmenizi gerektirecek bir durum söz konusu değil. O yüzden lütfen onu yapmayalım. Evet, operatörlerden bahsetmiştik. Hemen bir tane soru yaparak başlayalım. Örneğin şöyle yapalım. Soru. Kullanıcının notunu alıp, tabii biz daha henüz input'a gelmediğimiz için, yani kullanıcıdan veri almaya henüz gelmedik. O yüzden şimdilik onu geçiyorum. Biz gireceğiz notu. Ve bunu harf notuna çeviren kodu yazınız diyorum. Kodu yazınız. Ve şöyle yapalım. 90 ila 100 arasındaysa A harfi olsun. A desin. Şuraya alalım. Şunu alayım da sileyim bunu.
Evet, buraya geldim. 80 ila 90 arasıysa B desin. 70 ila 80 arası ise C desin. 60 geçme notumuz 60 olsun. 60 ila 70 arasındaysa D desin. 60'ın altındaysa 60 altında buna da F desin. Şimdi bunu diyor bize yazdıran kodu yazınız diyor. Hemen buna bakalım. Evet, şimdi önce kullanıcının notunu alacağız. Yıl sonu notu diyelim. Yıl sonu notu eşittir. Buraya biz değer girelim. Normalde şöyle yapılır arkadaşlar. Integer bir değer, yani biz bir değer alacaksak burada belirtmemiz gerekiyor. Yani alacağımız değerin ne olacağını onu ileride göreceğiz ama biz girelim şimdilik. 75 girelim biz mesela. Şimdi geliyorum if'le şunu yapacağım. Bir kere if diyeceğim. Yıl sonu notu. Buna YSN diyorum arkadaşlar. Öyle tek tek hep yazmayalım. Ctrl C. Geldim buraya. Ctrl V dedim. Ve diyorum ki yıl sonu notu 90'dan büyükse, yıl sonu notu 90'dan büyükse, şu parantezi kaldıralım. Yıl sonu notumuz 90'dan büyükse ne yapıyorduk? Ya da 90'a eşiti de ekleyelim buraya. Büyük eşitse. O zaman diyorum ki buraya geldim. Print yıl sonu notu, burayı da kapattım. Hatta şunu da alayım. Bakın birden fazla ihtimal varsa diyorum ki elif, çünkü bunun şöyle başa da alalım. 90 değil ama yıl sonu notu, yıl sonu notu Büyük eşit 80 ise iki nokta koyuyorum. Buraya geldim. Sonra geliyorum. Yine elif diyorum. Yıl sonu notumuz eşittir. Hatta büyük eşittir. 70 ise diyorum. Şunu şimdilik yapıştıralım. Şöyle kontrol V. Hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Elif yani geldim. Y, S, N büyük eşittir 70 ise iseyi koydum. Geldim buraya. Kontrol V dedim. Sonra dedim ki else. Else artık benim son ihtimalimdir. Ve geldim buraya dedim ki print, hatta aynısını yapıştıralım. Yıl sonu notu ne olacaktır? Burada F'ydi. Burada D'ydi. Burada C'ydi. Burada B'ydi. Yukarıda da A'ydı. Evet, ben bunu çalıştırdığımda yıl sonu notunu 75 girdiğim için bakalım ne verecek? Yıl sonu notu C verdi. 95 girdim. Ne verecek bana? A verecek. Bir de sınıfta bırakalım 59 ile kalsın. Yıl sonu notu F olacak şekilde yapmış oluyoruz. Evet, birden fazla olduğu zaman da böyle. İç içe de kullanabiliriz arkadaşlar. İç içe kullanım için de şöyle bir soru yapmak istiyorum. Diyoruz ki kullanıcıdan bir sayı alıp bu sayının sıfırdan büyükse pozitif sayı, sıfırdan büyükse tek mi çift mi ona baksın. Tek mi çift mi onu kontrol etsin ve pozitif çift sayı gibi yazdırsın. Eğer sıfırdan küçükse de negatif sayı yazdırsın. Şimdi geldim. Bunu şöyle markdown yapalım.
Tamam. Şimdi burada kullanıcıdan normalde biz bir sayı alıp yapabiliriz. Ama hemen bir sayıyı kendimiz girelim. Yani sayıyla ilgili gireceğimiz şeyi kullanıcıdan isterseniz örnek olarak onu da yapayım. Sayı da şöyle yapıyoruz. Herhangi bir sayı alacağımız zaman eşittir. Sayı tam sayı olsun. Geliyorum. Input diyeceğim ve bir parantez açıp bu parantezin içerisine de parantezleri şöyle kapatalım. Buraya da şunu yazıyorum. Bir sayı giriniz diyorum. Şimdi bir sayı giriyoruz. Bu girdiğimiz sayıyı şimdi kontrol etme durumuna geçeceğiz. Diyorum ki if, buradaki if'i alıyorum. Diyorum ki bizim sayımız eğer sayımız büyüktür 0 ise. Şimdi sıfırdan büyükse pozitif. Şimdi tek mi çift mi onu kontrol edeceğim. Diyorum ki if sayı modulus 2, yani 2'ye bölünebiliyorsa bu nedir? Çift sayıdır. Ve ne yazdırsın o zaman? Print desin ve pozitif çift sayı desin. Pozitif çift sayı. Yok, değilse, yani 2'ye bölünmüyorsa else diyorum. Desin ki print pozitif tek sayı desin. Tek sayı. Evet, buraya geldim. Bir else daha koydum. O da kimin else'i? Yukarıdakinin else'i arkadaşlar. Yani sayı sıfırdan büyük değilse ya da onu şöyle de yapabiliriz. Elif diyorum bakın. Elif. Eğer sayı sıfırdan küçükse ne yapsın? Küçükse desin ki print negatif sayı desin.
Sonra geldim. Else dedim. Bu da ne desin? Ne kaldı geriye? Sıfırdan büyük, sıfırdan küçük, hepsini atlattık. Geriye bir tek sıfır kaldı. Sayı sıfırdır. Bakın kodu çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Bir sayı giriniz diyor bakın. Bir sayı giriyorum. 56 dedim. Bakın pozitif çift sayı diye verdi bana. Geliyorum. Bir daha çalıştırıyorum. Eksi 963 dedim. Sayı negatif dedi bakın. 0 dedim. Sayı sıfırdır dedi. Yani şu ifadeyi yukarıda da not olarak alabiliriz bakın. Geldim buraya. Bunu girdim. Şunu alıyorum. Şunu bakın şurayı aldım. Buraya geldim. Girdim. Kullanıcıdan notunuzu giriniz yazabiliriz. Yıl sonu notunuzu giriniz. Yıl sonu notunuzu giriniz dedik. Bakın. Giriniz. Şimdi geldim bunu çalıştırdım. Kullanıcı notunu girsin. 97 dedim. Yıl sonu notu F dedi. Niye? Çünkü biz buna YSN dememiz lazım. İçeride neyi kontrol ediyor? YSN'yi kontrol ediyor. Üstteki seçeneklerin hiçbirine uymadığı için de else'i verdi. Ama şimdi şöyle girdim. 97 yazdım. Bakın A'yı bana vermiş oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bir boşluk bırakalım ve artık döngü yapılarını, hatta bunu kaydediyorum. Şöyle döngü yapılarına başlayalım. Evet. Bu nedir? Is that? Döngü yapıları. Şimdi döngü yapıları kodlamada çok önemli bir şey arz eder arkadaşlar. Döngü yapılarında biz şunu biliriz. Döngü yapıları for ve while ile yapılır. Ve ne işe yarar döngü yapıları? İlla for while olmasına gerek yok. Mesela biz ne gördük? Liste gördük, tuple gördük. Bunların içinde de arama yaptırabiliriz. Döngüler belli bir işlemi belli bir sayıda, belli bir koşul sağlandığı sürece tekrar etmek için kullanılır. Yazalım bunu. Döngüler belirli bir işlemi belirli bir koşul devam ettiği sürece tekrarlanması işlemidir. Eğer bizim döngü yapılarımızda şöyle diyelim. Eğer döngü yapısında belirli elemanları sırayla dolaşma varsa, yani artış ritmik ise for yok. Belirli bir koşul sürdüğü müddetçe devam etmesi isteniyorsa while ile yapılır. Şunu da başına koyalım. Aynısı olsun. Evet, döngülerde bu işlemi yaparız. Peki for döngüsünde nasıl bir işlem yaparız? Hemen onu yazalım. For döngüsü. Java'da buna for loop denir. For loop adı altında bu işlem yapılır. Ve şu şekilde bir şeyi vardır arkadaşlar. Şimdi biz şunu yaparız. Bir tane for yazarız. Eleman deriz. Bu eleman bizim belirleyeceğimiz sayı olur, meyve olur, Ahmet olur, Mehmet olur. Ne oldu çok önemli değil. Nerede dolaşacağını yazarız biz. Koleksiyon deriz. Ve bunu yaparken de biz şöyle bir kod yapısı kullanabiliriz. Şimdi mesela bizim daha önce liste dediğimiz bir şey vardı. Biz onu nasıl yapıyorduk? Meyve diyorduk. Buradaki şeyimizi köşeli parantezle açıyorduk. Köşeli parantezle kapatıyorduk ve bunun içerisine şeylerimizi yazıyorduk. Mesela diyorduk ki elma diyorduk. Virgül, armut, virgül, Muz virgül, ananas virgül, portakal, portakal. Tamam, bunu yazdık. Şimdi böyle bir veri kümemiz var bizim. Bu veri kümemizin içerisinde biz meyveleri tek tek yazdırmak istesek ne yapacağız? Bakın onu şu şekilde bir kodla yazıyoruz. Diyoruz ki ne demiştik? Bizim for ile başlıyorduk. Meyve diyelim yazdıracağımız şeye, in meyvelerin içinde dolaşsın ve her bir dolaşmada ne yapsın? Print desin. Meyve neyse onu yazdırsın. Bu tek tek bütün hepsini dolaşacaktır. Bakın çalıştırdığımızda aha, neden olmadı? Şuradaki iki noktayı unuttuğumuz için olmadı. Şöyle yapalım. In meyveler, print meyve. Şurada bir problem var diyor. Meyve, meyveler. Yani meyvelerde dolaşmayacak tabii. Meyveler. Ya da şöyle diyelim. Şurayı meyveler yapalım. Tamam. Böyle dolanacak. İsimlendirme önemli. Bakın ne yaptı? Gitti elmayı yazdırdı, başa döndü. Armutu yazdırdı, başa döndü. Dolayısıyla ne yapıyor? Burada dolanıyor. Biz bunu sayılarla da yapabiliriz. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Diyorum ki 1 ile 100 arasındaki, diyorum ki 1 ila 100 arasındaki sayılardan 3'e bölünenleri toplamını yazdırsın. Şimdi ben burada ne yapacağım? Tek tek hepsini hesaplayarak işlem yapamam. Doğru mu? Dolayısıyla burada bir döngü yapmam lazım. 1 ile 100 arasındaki bütün sayılara bakacağım. Bunlar 3'e bölünüyor mu, bölünmüyor mu onu kontrol edeceğim. Ve onu kontrol ettikten sonra da şeyi yapacağım. Şimdi diyorum ki benim burada kullanacağım bir sayı var. Bu sayılar tek tek gideceğim. Bütün sayılara bakacağım. Ve o sayılardan şeyleri 3'e bölünenleri şeyde bulacağım. Toplamın içerisine yerleştireceğim. Şimdi diyorum ki bakın burada şöyle bir şey kullanıyoruz. Range dediğimiz bir durum var. Bu range dediğimiz durumda biz ne için kullanıyoruz bu range'i? Bu range dediğimiz olay O döngünün içerisindeki tek tek 1 ile 10 arasındaki, yani şeyde aralık belirtme gibi düşünün. Hani aralık belirtirken şu aralıktaki, bu aralıktaki gibi şeyleri yapmak için. Diyorum ki şimdi tabii önce bir toplam diye bir variable oluşturmam lazım. Toplam diyeyim ki nereye ekleyeceğim bileyim. Buna da 0 diye bir değer verdim. Toplama değer verdim. Şimdi geliyorum, diyorum ki for sayı. Şimdi bu sayı nerede olacak? Bir koleksiyon, bir aralık, bir şey vermem lazım. Diyorum ki range 1 ila 100 arasında. Range 1 ila 100 arası dediğimiz olay. Şimdi buraya geliyorum. Burada if kullanacağım. Diyeceğim ki if diyeceğim. Sayı modulus 3 eşit eşittir 0 ise ne yapsın? Toplama sayıyı eklesin. Böyle bir kullanımımız vardır arkadaşlar. Bu ilerleyen zamanda bir operatör konusu göreceğiz. O operatör konusunda bu increment ve decrement dediğimiz olay var. Bunları beraberce yapacağız. Şimdi bunu yaptık. Gitti ekledi. Artık diyorum ki bakın tekrar başa gelmem lazım. Dikkat edin. For'la aynı hizaya gelmem lazım. Eğer ki ben şurada kalsaydım, şöyle yapalım. Şöyle enter. Bakın burada kalsaydım her bir döngüde, her bir bölme işleminde yeniden yazdıracaktı. Ama ben ne yaptım? Başa geldim. Zaten ben iki kere enter'a basınca başa geldi. Şimdi geliyorum, diyorum ki 1 ila 100 arasındaki 3'e bölünen sayıların toplamı dedim. Bununla ilgili bol bol örnek çözeceğiz. Artı buraya da gelsin. Toplamın değeri ne olduysa onu yazdırsın. Şurayı da kapattım şöyle. Evet, bakın şimdi çalıştırdığımda çalışması lazım. Eğer çalışmazsa, bir hata verirse onu da beraber inceleriz. Bana nerede hata veriyor bakın. Toplam kısmında hata veriyor. Dolayısıyla toplam kısmında şu diyor, bak şurada bir tane bir şey koymuşsun. Onun karşılığı yok burada diyor. Şimdi ben onu nasıl düzeltebilirim? Bunu şöyle düzeltebilirim. Bunu siliyorum. Şuraya da artı değil virgül koyuyorum. Bir de boşluk bıraktım. Çalıştırıyorum. 1 ile 100 arasındaki 1 ile 100 arasındaki sayılar toplamını bulması için iki noktayı atlamışız. Onu verdi. Evet, 1683'müş. Şurası niye böyle olmuş? Şöyle olacak. 3'e bölünen sayıların toplamı. Evet.
He, şu bu sefer de bu problem çıkarıyor arkadaşlar. Onu şöyle yapabiliriz. Şöyle yaptım. Bakalım çalıştıralım. Evet. Bir şeyi devre dışı, yani bunu koddan çıkarmak için, şu normalde bir kod. Bunu koddan çıkarmak için önüne bir ters slash koyduğunuzda bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki bunu while'la yapmaya çalışsak. Şöyle onu da şöyle yapayım. Hemen bir tane de while. Önümüzdeki haftada ikinci bölüm işleyeceğimiz için bol bol soru çözüp iyice pekiştireceğiz. Bazı ipuçları var. Onlardan da yine bahsedeceğim. Ama şimdi while döngüsünü şöyle bakalım. While döngüsünde while döngüsü. Evet. Bu döngü türünde biz bir şart koymuşuzdur. Bu şart sağlandıkça döngü çalışmaya devam eder. Nedir mesela? Bunu nasıl çözebiliriz? Yukarıdaki sayının aynısını burada çözelim. Bakın neydi? 1 ile 100 arasındaki sayıların 3'e bölümü. While'ın kullanımında da şunu yapacağız. Toplam dedim eşittir 0. Burada sayı dediğim elemanı tanımlamam lazım. Sayı dediğim eleman da sıfırdan başlasın. Sıfırdan başlayıp 100'e kadar gitsin. Ve 3'e bölünenlerin toplamını bulsun. Şimdi ne yapıyorum ben? Diyorum ki bakın while sayı diyorum küçük eşittir 100. Küçük eşittir 100 olduğu zaman böyleyse, bakın böyleyse ne yapsın? Şunu yapsın. If sayı modulus 3 eşit eşittir 0 ise gitsin toplama neyi eklesin? Sayıyı eklesin. Sonra da if'in yanına geliyorum. Sayıya 1 eklesin. Eşittir, böyle diyelim. Sayı artı eşittir 1. Şimdi bunu daha sonra yazdıracağız şöyle. Yukarıdaki ifadenin aynısını alayım, yazdıracağım. Aynı sonucu vermesi lazım bana. Sadece burada dikkat edeceğimiz şu, bir görelim. Şurayı sıfırdan başlattık ya, 0 bölü 3'e nasıl tepki vereceğini bir görün. Nasıl matematik bildiğini bir görelim. Bakın aynısını buraya bu şekilde ekledik. Çalıştırıyorum.
Bakın, aynı sonucu verdi bize. 0 bölü 3 tanımsız. Tanımsızsa zaten onu hiç gündeme almıyor. Yani sıfıra eşit değilse tanımsız da o sayı 0 bölü sayı. Yani ha bunu birden de başlatabilirsiniz. Çünkü biri de kontrol edecektir. Önce biri kontrol edecek. 3'e bölünüyor mu? Hayır. 1 artıracak 2. Yani bunu sıfırdan başlatmanızla birden başlatmanız arasında herhangi bir fark olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki derste nested loop'lar, yani iç içe döngüler, continue kullanımı, break kullanımı gibi ifadelere girmiş olacağız. Aynı zamanda bunları gördükten sonra da switch yapılarıyla ilgili biraz konuşacağız. Bu akşamki dersimizde burada bitiriyoruz. Ben yine buraya da
Pardon, pardon, bir ricam olabilir mi?
Tabii, buyurun.
Ya ben sonradan katıldığım için bu ders 2'nin altıncısından itibaren görebildim de onun yukarısını şöyle ekran bir kaydırabilir misiniz? Ben bir görüntü alayım.
Tamam. Biz zaten şeyi community'de arkadaşlar ders notlarını paylaşıyorlar. Oradan da alabilirsiniz.
Kodlar paylaşılacak mı sizin yazdığınız?
Tabii. Ben şimdi ismini de değiştiriyorum.
Ha,
2 ve 3'ü şu an arkadaşlara atacağım. Onlar sizinle paylaşacaklar.
Tamam oldu. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.